Nereye gidiyoruz? Kayısı.
Ben A'ya gidiyorum.
Hiçbir fikrim yok. Ben B'ye geçeceğim muhtemelen. İkiniz A'ya gidiyorsunuz.
İyi bakalım hadi. Ya abi.
Ya yine mi mola ya?
Şaka bir. Aynı anda fark ettik değil mi abi?
Ne?
<laughs> 10 saniyedir bekliyoruz ki başlıyor. Allah'ım. Lan niye daha oyuna başlamadan niye düşersin oyun? Seven Days to Die nasıl?
Güzel ya. Bir bakayım dedim. Tek başıma oynuyorum şu anda. Güzel.
Günleri minleri ayarladın mı?
Aynen aynen. Zaten 7. günde geliyor şeyler baskın.
Hmm. Zor ya. Ekipçe oynanması gereken bir oyun aslında.
Evet. Tekte çünkü bayağı zorladı ilk gün. Zar zor atlattım diyebilirim.
Ha ben sarı dolar yemem değil mi? Sarı dolar gerçi YouTube'da var da.
Niye?
Ha ben Trails'ı açtım ya. Utkan diyene kadar fark etmedim ki içeriği yetişkinlere yönelik ayar.
Hı hı. Yok ya, bir şey olmaz.
Hiç onu fark etmedim. Sonradan değiştirdik de.
Hı hı. O şey ya, rapor etmezlerse herhalde çok sorun olmuyor.
Ya YouTube'da sarı dolar yiyorsun.
Kanka Twitch seni takip ediyor mu şu an?
Onu biliyorum. Ediyor.
Twitch ha?
Twitch her yayıncıyı takip ediyor.
Aynen otomatik sistemi takip ediyor aslında.
Otomatik sistemi takip ediyor aslında da.
Hı hı.
İnşallah yemeyiz bilmiyorum. Bakalım girdik bir topa ama. Hadi bakalım.
Geliyor. Flash geldi A'ya.
Hop flash geldi.
Ben short'tan geleceğim.
Tremp. Tremp.
Trem 2 trem. Geldim geldim geldim.
Mid boş.
Aha araya düştüm.
Oo. Ulti.
Hep sağda var. Play play.
Tetris. Altta bir tane var. Bir tane de karşında solunda.
Good job. Good job.
Vay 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 vay.
Oo.
Hasan benim bir sözüm var. Bu sözün üstüne bir de ilk ben öldüm.
Evet.
O da ayrı bir şey. İkinci öldüm. Tabanca ele verilmez alınır abi. Bu artık bir şey oldu.
Doğru.
Hani bizde.
Yapıştır.
Nim oldu yani. Rokiye. Anam anam. Ulan harbiden başka oyun yayınlarını yaptım mı hayvan gibi izleniyor. Hayvan gibi değil mi? Yani 5-6 kişi garanti oluyor. Lan bunda olmadı. CS'de bir türlü
Şu an yayındayız değil mi kanka?
Evet. Bunlar bence B'ye gidecekler.
bir tane A göstermiş, gerisi B'de ya.
Yok lan.
Hı.
Harbi mi?
Bak evet B'de.
B içi.
Lan A'da.
Benim sensi ayarlamam lazım.
Lan ölmedi be. Low HP.
Yiyorlar. Daha evdelerde.
T-Rem.
Bomba B'de ya. Mermi gitmiyor demiştin ya.
Evet.
Of.
Harbiden gitmiyor.
Yani alışana kadar gitmiyor. Alıştıktan sonra iyi
Oy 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 oy.
Evet.
oturduğunu fark ediyorsun.
Deagle'a bak Deagle'a.
Ev içi var herhalde.
Bomba zaten burada.
Sol yukarıda gözüktü en son da. Soru işareti olarak. Oo.
Hı hı.
Allah şunu. <laughs>
Yok.
O piç beni vuran işte o piç.
Dur da sen ilk oyunda başladın küfüre, dur la. Yeni başladık ya.
Ne?
He?
Kim?
Hadi sana.
Ne?
Hadi ilk oyunda başladın, bu kadar triggerlama kendini.
Yok kanka yok. Biraz.
4. Artık ayağın da var biliyor musun? El bak. Oyunda artık ayak var ya.
Ay ben silah almayı unuttum. Tü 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 tü.
Aha flash geldi. Araçlayabilir.
Gene fake atar bence ya. Mid var.
Palas bende. Şu an görünmüyor.
Süpersin.
Ayda.
Mid 2 vardı.
Connector'ı smokladılar. Şeyi yaktılar. Jungle'ı.
Kardeş yakıyorlar ediyorlar. Geliyorum yardıma.
B B B.
Geldim. Geciktim ama geldim.
Girdi ikisi içeride. Kuruyor.
Girdim.
Ya kurdu vurdum ya. Ay şansıma tüküreyim.
Lütfen.
Ne Özkan Özkan ne? Vurun şunu.
Çaprazı aldık amanı.
Beni östüler, hep silah topladı ya.
Bu kimin silahı?
<laughs>
Rock. Onu.
Herifi dizinden vurmuşum kurarken. Sen de hasar vermişsin adama.
Aynen. 58 vurmuşum.
Deagle'ın gücü adın abi. Deagle güçlü ya.
Güçlü güçlü. Ben bir alışayım şunun eğimine.
Abi de
Ben zaten normalde AWP oyuncusuyum. Çok şey yapamıyorum öbür silahlara.
Al, al abi.
Bir dahaki round.
Tamam.
valla ben bir tane bulduğum yerden enayi mekteni. Onunla devam edeceğim.
Mantıklı.
Sana şey ataydım. Para var.
Yo para bende de var canım.
Mid gelebilir.
Abi büyük ihtimal B tarafı çünkü buraya decoy ile atılmış.
One mid.
Ya bu tarafta görmedim ben daha. Evden gelen olmadı.
Three mid.
Git derken 3 tane mi var anasını satayım?
Mid'in şeyi tarafı, B tarafı. Mid'in B tarafı.
Short tarafında.
Aynen short'tan gelecek.
Hepsi mid'de. Oy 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 oy.
Güzel güzel güzel.
Canlar cacık. Good job.
Adam görmedim lan.
Ben de.
Abi silah alam silah. Ya gene kaldım mektene ya. Bismillah.
Ne istiyorsun? Ne atan?
Ya atman için değil. Para var. Bedava varken niye ekonomiyi kötü edelim?
Gel kanka. Çek. Hadi. Şeye gidiyoruz.
Neredesin sen ya? Aa adamlar.
Aa, o.
Rampaya gidiyoruz.
Gene coştu bizimki ya.
Rampa.
Abi ben sana bir şey soracağım.
P90 çek.
Bir Rus kanı var mı sende de?
Bilmiyorum ki valla. Olabilir. Rusları severim.
Hani bir rushlama mantığı falan ne bileyim.
Var midde.
Ananı. İndir lan Özkan.
Kaçtım la kaçtım. <laughs> 4 kişi.
Lan indir oğlum acık.
La 3. Lan 3 kişi 3 kişi. Nereye indir?
3 kişi miydi lan? O zaman T-Base'deler.
Midde ya bir tanesi de.
Under.
Adamlar tipi izdi. Yukarıdan vurdu bir tanesi. Görmedin sen. Ha geliyorlar.
Ha onu görmedim.
Kim? Tremp, Tremp, ey.
Seni biliyorlar ha. Çabuk gelin lan.
Duydun mu sesi?
Ha. Bence şeye bomba at. Şeye bakın kesin. B gitmez zaten.
T-Base'deler, T-Base'de dönüyorlar. Anası da bu herif Mac'ten vazgeçmiyor.
Oğlum benim silahım var orada. Yanlış ettin ama hadi neyse.
Yo.
Bomba nerede? B'de adam var zaten.
Bak bak bak.
A'da.
Under, connector, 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 connector.
Yellow, what are you doing?
Goye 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 goye.
Yellow what are you doing derken.
Oğlum aynı yerden gitmeyeydiniz. <laughs> Abi çalarlar kirlini Özkan. <laughs>
Ya.
Ver lan silahımı.
Diyeyim. Niye düşürmeydin bana ne anasını satayım ya. Allah Allah.
Ben silah atayım mı? 11K var bende.
Yo yo.
At at.
Atma atma.
Yo, atmak istiyorsan at yani.
AWP alacağım o yüzden.
Al al.
Ha.
AWP al.
AWP alacaksın.
Aynen attım ben yerde.
O zaman sat abi. Ha Özkan sattı mı?
Ben hasar da almıyorum.
O senin silah zaten. <laughs> Hasar almıyorsun ama 526 kişilik hasar var ha. Şey 526 hasarım baya yüksek.
Bilmiyorum artık.
Artık bunda şey oluyor. Yukarı çıkman için tabda hasar gösteriyor.
Under bende. Mete bak kanka. Under bende alt tarafı.
Hı hı. Smoke attı bana ya direkt.
Under, under. Under'dan flash geldi.
Ey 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 ey.
Kafama attı bu arada.
3A. Abi üçlü araya aldım ben.
Ben Palas'a bakıyorum.
Geldim geldim geldim. Under clear.
Palas'ta da bir tane var, haberin olsun. Palas'ta bir tane var. Geri dönmüş Palas. Bizimki T-Base'den yedi.
B'den gelirse arkamdan.
Yok.
Valla adamlar bizimki de T-Base'den zorluyor. Adamlar ya Palas'ta ya rampada.
Oğlum bir kişi kaldı.
Rampadaymış.
Yok.
<laughs> Bu da bu.
Ben Palas'ı kesiyordum hep ya. Yoktu.
Palas'a vurdum, ben geri çıktım. Sonra baktım iki kişi de şeyden geldi.
Hadi yine aynı şekil yapalım mı? Sen Windows'dan mid'e bak. Ben de alt tarafa bakayım. Under'a. Özkan sen de şey yap. Ay. O adam biri düştü.
Ben bok yesin zaten anasını satayım.
He?
Özkan ben miyim? He. Tamam.
Ben genelde soyadımla hitap ediliyorum ya. Adımı çok nadir duyuyorum, biliyor musun?
Hmm.
Mesela biraz sonra daha bir tane Furkan gelecek. Ona da durmaz diyeceğiz.
Daha normal.
Ona da durmaz diyeceğiz.
Furkan kim?
Bizim arkadaş.
Yok hayır hayır. O zaman kime söylüyorsunuz Furkan'ı?
Furkan söylemiyoruz.
Anlamadım.
Furkan demiyorsun.
İyi.
Kişisel. Furkan diyen yok. Ya abi ağzına tüküreyim be.
Hadi bakalım.
Solda Tetris.
Ay.
Oğlum beni yediler T-Base'de. T-Base tarafında.
Tetris, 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 one Tetris.
Tetris nere?
Sol tarafı.
Sol.
Sol aşağı köşe aynen.
Tamam tamam. Şurada mı?
Ora Palas.
Teksin ha. Altta adam.
Biliyorum.
Yapacak bir şey yok ha.
Aynen.
Ancak o kadar.
Bir tane vurdum zaten.
Aynen öyle.
Ben sus. Allah'ın Rus'u.
<sighs>
Bir de Hasan aklında bulsun abi. Hiçbir zaman gerilme, biz eğlencesini. Niye vuramadın şöyle takma abi.
Aynen öyle. Evet.
Ben zaten rahatım.
Hani biz yo yo hani rahatsın biliyorum da senin karakterini.
Ha yok evet.
Hani şey et, rahat yani ha.
Hı hı.
Bizde o şey yok yani.
Ben AWP indireceğim.
Anladım anladım. Belli oluyor zaten taba basınca.
Ha, sen şeyden de bilirsin zaten.
<laughs> Vay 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 vay.
Vay ne ya. Lafı da yedik lan.
İyi diyor.
Rahat dedik de bu kadar değil lan.
Kendin istedin ama.
Geldiler.
Hı hı. Mid'e baktım da mid'de bir var.
Ananı sikeyim AWP'sini.
Benim AWP'yi almış.
Benim adam titredi. Midi VP. Low HP olabilir.
Yakarak öldürdü.
Under.
Under'da da var, mid'de de var.
Hı hı. Mid'de 2 var galiba.
T-ramp, T-ramp, one T-ramp.
Tren. Onun canı sola dikkat. Arkanda da var.
Ben gideyim bunun AWP'sini alayım, şeye bakayım rampaya.
Abi bir tane T-ramp var. Geldi. Bombayı da yukarıda düşürdüm ha, haberiniz olsun.
O senin AWP'n kardeş.
Aynen biliyorum.
<laughs>
Kendim alım lan.
<laughs> Öcümü aldım ben geri.
<laughs>
Palas'ta. Palas'ta geliyor.
Tamam ben Palas'tan gidiyorum arkadaş.
Hı. Zaten son kişi değil mi?
Aynen sen Palas oraya yat abi. Sen de arkala abi. Çıkacak şimdi birazdan keklik. Anda Özkan'ın o tarafta.
Vay, bana yanıcı attı.
Özkan'ın o tarafta.
Bana yanıcı attı.
Hı hı. Benim burada, benim burada. Gösterdi.
Bir daha geldi.
Ben rotate diyorum.
Evet. Hocam.
Eline sağlık.
Hı hı.
Easy peasy.
Aa, şey almış.
Zıf.
<laughs> Zeus almış.
Garibim ya. Denk getiririm belki diye.
<laughs>
Milyarda bir vurma oranı var anasını. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Bir yanıcımız var. Bir de el bombamız var. Bir MP bir yanıcı.
Önce tahmin et Hasan. Bu beni YouTube işine tekrar alıştıran kim?
Şey. Çocuğun adını unuttum, Barış.
Yok.
Değil mi?
Yok Emre.
<laughs> Yine başladı.
O sefer de kanallaşma fikri onda da.
Kafama attı adam.
Kim attı kafana?
Yanıcı attı kafama. Yanıcı attı.
Aa! Under'dan girdi.
Tam kafama çarptı.
Under. Connected.
Yapacak bir şey yok.
Mid'de.
Hı hı. Short'a bakıyorum ben.
Hiç gösterme. Sana da dikkat et ama. İyi. Helal. Onun canı cacıktı zaten.
Hı hı. Ya zaten AWP var, tek atıyor ya.
Oo short AWP.
Bir tane daha var.
Aa, short'a. Short PvP.
Evet evet.
AWP alacaklar.
Geldi burada. Evet. Bizim adammış.
Oo! O bıçağa geliyor.
Bıçakla geliyor.
Vay vay.
Şerefsiz.
Aha. Ne oluyor oğlum?
Tamam.
Bizimkiler tabancayla götürüyor adamları.
O da mı AWP?
A'da olabilir ha.
Burada şeyde, connector'da.
Oo. Jungle.
Oo good job.
Şerefsiz ya.
Good job.
Şeyde <laughs> o AWP var ya, kimseye yar olmuyor. <laughs> Bak geri alacak.
Ben vuruyorum. 2 kill alıyorum.
Bak bak. Bak bak.
Vuruyor.
Kim aldı? Ben aldım.
Bana geldi. <laughs> Sahibine dönüyor ya. Yemin ederim kimse gitmiyor.
Ya tanıyor beni ya bak.
<laughs> Bu manen kanasını satayım.
<laughs>
Bir kere aldım. Full dönüyor takım.
<laughs> Şeyde şimdi Emre geldi, tamam mı? Ben işlemci de aldım. Ryzen 5 5600.
Aynen gördüm şeyde donanım kısmında.
He, dedi ki ya abi dedi her şey tamam, 2K ekranı var, yapsana yayın. La oğlum dedim dur işte sokma aklımıza.
Tren.
Sen monitör de mi aldın? Derken adam vurdum.
Aha.
Bir tane daha var midde.
Geldim. Yakın oynuyor.
Ya monitör şöyle, babam koltukla monitör aldırttı bana.
Beni yaktı. Yakamıyorum. Hı hı.
Dedi sana bir koltukla monitör alayım artık dedi.
Sağda da var. Oo short.
Dedim tamam ben yok demem.
Under tarafı.
Bir tane hub koltuk aldım 3800 de o zaman indirimdeydi. Bir de 2K monitör aldım Game Power.
İyi ay.
Ama her şeyi alınca dedi ki abi her şey tamam artık başlaman lazım sen de dedi. Kanımıza girdi. Oradan başladık. Tremp.
Geldi.
Geldi.
Göstermeyeyim ben.
Tamam tamam.
Öldü.
Aa geldi midden. Enayi.
Oo iyi güzel.
<laughs>
Ya.
Good job.
Adam izledim böyle gidişini.
Ya çektim var ya, yani kayıt olmasa inandıramazdım ha. Ne güzel çıktı adam öyle zıpladı.
İyi.
Aç dedi. Abi denedik bir tane yayın, tamam mı? Ondan sonra gitti öyle. Hani şöyle ne diyeyim sana? Ara ara 2-3 günde bir yapayım. Şunu da herkese söylemedim başta.
Hı hı.
Ya bir heves olur, bir bırakırım falan filan. Kimseyi de galyana getirmeyeyim.
Bunda para sınırı kaç? Hala 16K mı?
Para sınırı yok. İştirak denilen bir olay var. İştirak oluyorsun işte en az 50 takipçi artı.
Yok şeyde CS'de.
Şey diyor lan.
Ha CS mi? Bilmiyorum onu. Ha, herhalde 16 olması lazım ama.
Hı. Bana her şeyi atmaya başladı adamlar. Yanıcı, bomba. <laughs>
Onu yedim ben kardeş.
Durduramıyorlar Nola.
Yedim onu. Sen rahat ol.
Durdurulamıyor anasını satayım. O bu yanıcı kim attı?
Bomb meat.
Körüm.
Güzel Andra bakıyorum.
Under'a bak.
Ha adam T-Base şeyde. Ramp'taydı.
Tamam.
Bomb meat'te. Bomba meat'te. Aa.
Hı hı.
Under olabilir.
Nerede?
Allah. Şeyde midin sol tarafında. B tarafında.
Ben şöyle bir flash attım, bakmayın. Dur şimdi.
Bana geldi flash.
Lan nasıl olmadı? Aa sattım ya.
Canı cacık onun.
Vallahi sattım gibi oldu ya.
Tam bana geldi biliyor musun? Şeyi açtım, scope'u açtım, gözümde patladı aynen.
Yok ya.
Adamı gördüm.
Sen mid'i smoke'ladın ya.
Ben mi?
Hasancan.
Hı hı. Ben smoke atmadım ya.
Yok Hasancan ben orada biri mid'e smoke attı tamam mı?
Hı hı.
Ben de arkadan girdim.
Ne yapıyor oğlum bu?
Sonel ya.
50 tane Negev attı lan yere.
Sonel.
Hepsi de aynı şekilde durdu ha konum olarak. Bak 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 bak.
Evet, iç içe durdu.
Aa.
Ya abi.
Hasan Can.
Ya şaka mı bu ya?
Bir tane gördüm. Bir tane çıktı.
Gördü daha direkt bomba çıktı.
Var.
Bomb mid.
Bir tane de AWP var.
Aa!
<laughs> Tamam. Ben bekliyorum.
La beni yediler.
Abimi söküp taktı.
Bombayı attım.
<laughs> İzledim ben burada canlı.
B'ye gidiyor. Uca.
Aa sen ilk vurdun da AWP'ymiş.
Aa girmiş. Gelmiş bile.
Short'tan gelmiş.
Aynen CT tarafındaydı.
Şeyde. Windows'da olabilir Özkan. B'ye gidiyor bence.
Aynen B'ye çıktı.
Bomba bizde değil mi oğlum?
CT'ye geçmişti B'den çıkıp.
Bombayı aldı mı ki?
Hiçbir fikrim yok. Ben bombayı görmedim.
İlk, senin vurduğun ilk kişi bombaydı.
Benim vurduğum kişi bomba değildi. Benim vurduğum kişi AWP'ydi.
Uca.
AWP de bomba da gözüktü sen vurduktan sonra yerde.
Aynen sen vurdun indirdin bombayı.
Ha, ben onu fark etmedim.
Lan oğlum acemi şansı mı diyeyim şey mi diyeyim. Lan sen her gün bunu mu oynuyorsun? Ben görmeyeyim bunu oynadığını.
Adam oynamış lan. Adam
Oynamıyorum zaten.
Niye bak doğuştan şeyci la. Kola bak.
Bilek var.
Sok lafı sok sok.
<laughs>
ısıtmış gelmiş kardeş. Banyoya mı girdin? Ne yaptın? <laughs>
Bakayım. Toplam etmiyor diyebilirim.
Ya siktir ya. Lan oğlum bak.
<laughs>
Verdiğin hasar kadar konuş lan. Diyeceğim adam da hasar az verir.
Yine
12 kişilik hasar.
AWP ile oynuyordum zaten.
12 kişilik hasar vermiş adam ya. Kardeş.
Girdim ya.
Vallahi geldik biz de. Pencereden atladım.
Aa.
Pencereden atladım.
Low. A'da bir kişi var abi.
B'de de niye adam yok?
Gelebilirler.
B'ye gelmemiş abi kimse.
Gelebilirler.
Adamlar mid'e mi gitti acaba hepsi ya?
Gele gele benden geliyorlar.
Abi 4 kişi adamlar zaten.
Dur dur.
Dur tamam.
Adamlar bir tanesi can cacık zaten.
Aa evet geldi oradan.
Ya üçüncüye de hasar orada orada.
Başka nerede?
City. City. City.
Ne?
La bıçak yedi.
Gel.
Bıçak.
Çok güzel ya. Aa, güzel yayınlar güzel gidiyor.
Aynen öyle. Yayın içeriği de çıksın biraz.
Thumbnail yapam değil mi? Taba basıp.
Tabii.
16 etti ibine. Allah Allah.
<laughs>
Ya Özkan. Demek ki kardeş.
Kardeş bu benim çocukken çıktı.
İyi oynayanlar da varmış ya.
Ben çocukken çıktı bu oyun. Çıldırtmayın beni. Lan. Ha buraya gidiyorsun. O niye oradan gitti?
Şey atarsın başlığı. Yayını aldığım izleyicim beni taşıdı.
Oy.
Süpersin lan.
Zıpladı.
Geriden aldı lan adamı. Neyse Edo olak bak.
Kur bence.
Gerizekalı. Hadi alıyoruz, bitiyor.
Midde midde.
Oğlum maça bak. Da Deagle.
Hı hı. O da benim Deagle.
Hasancan, senden ricam bizim diğer arkadaşlar geldiği zaman da böyle oyna, <laughs> tamam mı?
Tamam.
Ne olursun. <laughs>
Şunu ben atayım da bende kalmasın.
Atmayın ama ben.
O bende <laughs> kalmasın diye attım.
Ben de istedim.
Lan ne olursun biz oynayamıyor mu? Konuşturma şimdi böyle burada bak.
Ya hayır.
Taba bas.
Onlar, hayır, onların gözünde biz oynayamıyoruz ya.
Ya kardeş rütbe almışım ben, adamlarda daha rütbe yok, şimdi konuşturmayın beni burada bak.
Bende de yok.
Bence de.
Bizim adam tek savaşa gitsek mi yardıma?
One City, One City, One City.
Oo bak gördün mü adamı flashladım.
Pompalı almış ya.
Abi bir tane de orada var bak.
Hop.
<laughs>
Amele gitsin bir modan. <laughs> Purple right.
Yok böyle bir şey ya.
Good job. Ona da vurmuşum kardeş.
Bizim adam kendini yaktı.
Ya uçuşu gördün mü sen abi?
Ona da vurmuşum yani. Evet. <laughs>
Güzel. Onda bitirdik.
Güzel.
Aa, 2994.
3643.
3000'e 3000'e bir 6 yok ya. 6 yani.
Ha bir de Hasan artık hediye böyle vermiyor oyun sonunda. Şey.